37. Soruyla beraberiz. Okuyalım. China today possesses almost all types of industrial and manufacturing capacity that are found in developed economies elsewhere. Çin bugün neredeyse bütün sanayi ve üretim kapasitesine sahiptir. Gelişmiş başka ülkelerde bulunan, fakat the level of development varies considerably. Fakat gelişim seviyesi büyük oranda farklılık göstermektedir. Buna göre bakalım. Adana seçeneği, günümüzde başka yerlerdeki gelişmiş ülkelerin sahip olduğu endüstriyel ve üretim becerilerine sahip olan Çin'de üretimin kapasitesi de yer yer değişiklik göstermektedir. Evet, üretimin kapasitesi değil, gelişmelerin düzeyi veya seviyesi farklılık gösteriyor arkadaşlar. Bu durumda bu seçenek eleniyor. Bursa seçeneğine bakıyorum. Çin bugün diğer gelişmiş ülkelerin ellerinde bulundurduğu endüstriyel ve üretimsel kapasiteleri kazanmaya çalışmaktadır. Hayır, böyle bir anlam yok. Çin'in bugün yapmaya çalıştığı değil. Böyle olsaydı cümle şöyle başlamalıydı. What China is attempting to do today şeklinde başlamalıydı. Denizli seçeneğine bakıyorum. Çin bugün başka yerlerdeki gelişmiş ülkelerde bulunan endüstriyel ve üretimsel becerilerin hemen hemen hepsine sahiptir. Almost. Fakat gelişim seviyesi büyük oranda farklılık göstermektedir. Bakın, aradığımız bilgiler bu seçenekte var. Demek ki bu seçenek doğru cevap. Edirne seçeneğine bakıyorum. Çin günümüzde her gelişmiş ülkede var olan endüstriyel ve üretimsel süreçlerin neredeyse hepsine sahiptir ancak gelişim oranı açısından büyük oranda farklıdır. Açısından, in terms of gibi bir ifade beklerdik soru kökünde. Gelişim oranı belki karşılar. Bir de arkadaşlar, büyük oranda farklıdır. Is greatly different şeklinde olmalıydı. Bu durumda bu seçenek eleniyor. Denizli seçeneği doğru cevap. Evet, 38. Soruyla beraberiz. Exports from developing countries.
Lagged behind those of advanced countries in the late 1950s. 1950'lerin sonlarında gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş ülkelerin gerisinde kalmıştır. Ne açısından? Exports bakımından, ihracat bakımından. Owing to slower growth of export volume, yani ticaret hacminin yavaş büyümesinden ve ticaretteki bozulma veya kötüleşmeden dolayı şeklinde bir anlam bekliyorum. Adana seçeneğine bakalım. 1950 yılların sonlarında gelişmekte olan ülkelerin ihracatı, yavaş ilerleyen ihracat hacmi ve ticaretteki bozulmalardan dolayı gelişmiş ülkelerinkinin gerisinde kalmıştır. Bu doğru seçenek. Devam edelim. Diğer seçeneklere de bakalım. 1950'lerin sonlarında gelişmiş ülkelerin ithalatı gelişmekte olan ülkelerinkinin ilerisine geçmiştir. İlerisine geçmiştir diyor arkadaşlar. Bir de ithalat diyor. Bu yüzden eliyoruz bu seçeneği. Gelişmekte olan ülkelerin ihracatının gelişmiş ülkelerin gerisinde kalmasının temel sebepleri, temel sebepleri ifadesi soru kökünde yok. Denizli seçeneği 1950 yılların sonlarında ticaretteki kötüye gidiş ve yavaş ilerleyen ihracat hacminin bir sonucu olarak, bir sonucu olarak ifadesi nasıl çevrilmeliydi? As a result of şeklinde çevrilmeliydi. Buna göre bu seçenek de eleniyor. Edirne seçeneğindeyiz. 1950 yılların sonlarında gelişmekte olan ülkelerin ihracatı, yavaş ilerleyen ihracat miktarı ve ticaretteki olumsuz gelişmelere rağmen, rağmen diyor arkadaşlar. Soru kökünde rağmen olmadığı için Edirne seçeneği de eleniyor. 39. sorudayız. Because Thesaurus, Pterosaurus now extinct. Çok dikkat sevgili arkadaşlar. Bakın bu now extinct kısmı iki virgül arasında verildiği için bir nitelemedir. Bu yüzden buranın çevirisi mutlaka ve mutlaka bugün soyu tükenmiş olan şeklinde olmalıdır. Bugün soyu tükenmiştir şeklindeki seçenekleri hemen elemeniz gerekir arkadaşlar. Were reptiles, most scientists think that these creatures must have been cold-blooded, soğukkanlı olduklarını düşünüyorlar. Like modern snakes and lizards. Peki bakalım buna göre seçeneklere. Pek çok bilim insanına göre şu ifade soru kökünde yok. Bursa seçeneği bazı bilim insanları, bazı bilim insanları şeklinde de demiyor arkadaşlar. Most scientists, pek çok bilim insanı şöyle düşünmektedir şeklinde bekliyoruz cümleyi. Ceyhan seçeneği günümüzde soyu tükenmiş sürüngenlerden olan pterozorlar pek çok bilim insanına göre, yine pek çok bilim insanına göre şeklinde ifadesi var arkadaşlar. Eleniyor. Denizli seçeneği uçan sürüngenler olarak bilinen pterozorların bugün soyları tükendiği için Çoğu bilim insanı bu canlıların günümüz yılan, yani bugün soyları tükendiği için şeklinde değil soru kökü. Edirne seçeneği bugün soyu tükenmiş olan, güzel. Bakın bu karşıladı. Pterozorlar sürüngen oldukları için, because reptiles, pek çok bilim insanı bu yaratıkların günümüz yılan ve kertenkeleleri gibi soğukkanlı hayvanlar olmaları gerektiğini düşünüyor. Evet, doğru seçenek bu seçenek arkadaşlar. 40. soruyla beraberiz. Yeni bir çalışma yakın zamanda COVID-19'dan kurtulan, yeni taburcu edilen hastaların çoğunun virüse özel antikor ve T hücresi ürettiklerini göstermektedir. Özne yüklem analizi yaparsak yeni bir çalışma bula bula göstermektedir. Ancak yani cümle a new study, a recent study shows that bula bula gidip sonra but şeklinde bir yapıya sahip olacak. Buna göre seçenekleri inceleyelim. Most newly discharged patients who recently recovered from COVID-19 produce virus-specific antibodies and T cells, a new study suggests. Evet, burada farklı bir yöntem de kullanılmış. Bu da akademik metinlerde çok karşımıza çıkan bir yapı arkadaşlar. Önce cümle veriliyor, daha sonra virgül. The study finds, the study suggests veya experts suggest gibi cümle yapıları karşımıza çıkabiliyor. But the responses of patients are not all the same. Bu seçenek soru kökünde verilen bilgileri sağlıyor ve doğru cevap. Diğer seçeneklere bakalım. New research has shown that, buraya kadar okey. In cases where patients overcome. Burada koptu. Yani hastaların hastalığı yenebildiği durumlarda şeklinde bir ifade var. Ceyhan seçeneğine bakıyorum. Recent research has demonstrated, okay, that those who overcome COVID-19 can produce. Bu seçenek de burada kopuyor arkadaşlar. Can produce, üretebilirler ama soru kökü ürettikleri şeklinde. Denizli seçeneğinde all da var, elenir. Edirne seçeneği a new study indicated, okay, some newly discharged, some, ama soru kökü ne diyor arkadaşlar? Hastaların çoğu. O yüzden bu seçenek de eleniyor. Doğru cevap Adana seçeneği. 41. sorudayız. Bazı kuş türleri açısından rüzgar enerjisinin artmasından kaynaklı asıl risk türbinlere çarpmalar değil, rüzgar çiftlikleri tarafından yerlerinden edilmeleridir.
Bakalım. As a result of the proliferation of wind turbines, rüzgar türbinlerinin artmasının bir sonucu olarak bu ifade soru kökünde yok. Apart from the fact that some bird species are face to face with the danger of colliding. Yani kuşların çarpma tehlikesinden ziyade veya tehlikesinin yanı sıra gibi bir anlam var. Elenir. The reason why, okay, buraya kadar okay. Wind turbines are dangerous for some bird species. Rüzgar türbinlerinin bazı kuş türleri için tehlikeli olmalarının sebebi ama soru kökü bu şekilde gitmiyor. Denizli seçeneğine bakıyorum. For almost all bird species, the danger wind turbines cause, neredeyse bütün kuş türleri için rüzgar türbinlerinin sebep olduğu tehlike, bu ifade cümlede yok arkadaşlar. Bu durumda bu seçenek de elenir. Edirne seçeneğine bakıyorum. For some bird species, the main risk posed by wind power development is not collision with the turbines but, yani şu değil, bu. Soru kökünde bakın bu değil, bu ifadesi var. Bu durumda Edirne seçeneği doğru cevap. 42. sorudayız. 19. yüzyıldan başlayıp ve 20. yüzyılda hızlanarak Avrupalı sanatçılar ve entelektüeller yerlerine görece ve öznel olanları getirerek mutlak paradigmaları reddetmişlerdir. Bakalım, it was during 19th and 20th centuries that, şu ifade değil arkadaşlar. Bakın, hızlanarak ifadesini bu ifade karşılamıyor. Bursa seçeneği. European artists together with intellectuals prefer to explain reality through unchangeable truths rather than using relative. Oldukça farklı bir şey anlatıyor arkadaşlar bu seçenek. Eleniyor. Ceyhan seçeneği, from the 19th century to the 20th century, yani 19. yüzyıldan 20. yüzyıla şeklinde bir ifade var. Denizli seçeneği, beginning in the 19th century and accelerating in the 20th. European artists and intellectuals, bakın şu karşıladı. Rejected absolute paradigms, yani mutlak paradigmaları reddettiler. Replacing them with relative and subjective ones. Bunların yerine şunları şunları koyarak veya getirerek. Doğru cevap bu seçenek. Edirne seçeneğine bakıyorum. Starting in 19th century and becoming more frequent in the 20th century. Bu seçenek de oldukça, yani bu seçenek çeldirici seçenek gibi görünüyor arkadaşlar ama şu ifadeler, bakın, more frequent, becoming more frequent ifadeleri soru kökünü karşılamıyor. Buna göre bu seçenek de eleniyor.